Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zehra. Bugün sizlerle birlikte karpuz çekirdeğini çimlendiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bunlar karpuzlarımız. Şunlar çekirdeklerin çimlenmiş kısımları. Bakın şimdi şu sarı olanlar. Bakın şimdi şuraya yakınlaştırıyorum şunlar. Şu da öyle aynı şekilde. Sonra şurada da var bir tane, bakın görüyorsunuz, netleştirelim. Burada da küçük küçük uçlarına filiz veriyorlar. Şimdi arkadaşlar çileğin şunları kökleri, şu sarımtırak yeşil olanlar var ya, bunlar kökleri. Bunlar burada çimlenecekler. Onun da videosunu çekeceğiz sizlerle birlikte arkadaşlar. Diğer videolarımız gibi izleyebilirsiniz kanalımızdan. Bu kayısının içi arkadaşlar, iç tohumu. Şu gördüğünüz beyaz olanı. Kayısının kabuğunu kırdım. Çimlenmesi için buraya koydum. Çünkü kabuğu olursa çimlenene kadar bayağı zaman geçiyor. Çimlendirmeyi hızlandırmamız lazım. Bunlar da limonumuz arkadaşlar. Limonunu koydum burada da suya. Bunun dışını sonra soyacağım sizlerle birlikte videoda. Soyduktan sonra şöyle saksılarım var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şöyle. Altları da delik. Bu saksılarımızda bunları çimlendireceğiz arkadaşlar. Daha sonra teker teker videolar atacağım. Siz de evde deneyebilirsiniz. Kendi tohumunuzu kendiniz üretip kendiniz doğal bahçenizi yapabilirsiniz. Balkonunuzda, bahçenizde, artık neresi müsaitse. Kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Teşekkür ederim hepinize. Şimdiden kolay gelsin diyorum. İyi günler. Sağlıcakla kalın.